Evet, selamlar dost parelerim. Bugün sizlerle farklı bir konuyu ele alacağız. Bu konu nedir? Kurulu olan düzenimizdeki sosyal çevremizde inanılmaz fazla vakit geçiriyoruz, doğru mu? Ben en azından öyle yapıyorum. Çevremde çok fazla insan var ve bu insanları çok seviyorum. Tamamıyla vakit geçirirken gerçekten keyif alıyorum ve bunu yapmak benim için çok anlamlı. Ancak bu şöyle bir soruna yol açıyor. Benim kendi içimde yapmam gerektiğini düşündüğüm şeyleri ertelememe ve aklımın bir köşesinde sürekli bunlarla ilgili bir soruna sahip olmamı sağlıyor. Ve arkamı dönüp baktığım zaman ya ben bu işi niye bitirmedim dediğim onlarca şey birikiyor. Burada yurt dışında tek başına yaşadığın zaman, yurt dışında tek başına vakit geçirdiğin zaman şunu fark ediyorsun. Oha, ne kadar çok zamanım <laughs> varmış. Yani bir günün 24 saat olması gayet yeterliymiş gibi hissettiriyor şimdi. Belki şu an burada herhangi bir başka işimin olmaması, başka birinin işini yapma sorumluluğunda hissetmediğim için de olabilir. Ha tabii sorabilirsin. Bu fazladan sahip olduğun zaman da ne yapıyorsun? Yine gidiyorum, dostlarımı arıyorum ve onlara burada neler yaptığımdan bahsediyorum. Ve bu videoları çekip sizlerle paylaşıyorum. Aslında baktığın zaman her zaman her yerde aynı olduğumuz kişiyiz. Tek değişen şey konum.